Oho! Abi sen kimsin ya? Selamünaleyküm. Gel abi otur kameraman abi. Abi sen ne çekme? Ya çekmesene kardeşim. Ne var burada? Bok mu oynuyor? Bak sigara yakıyor.
İstersen sigaranı ben yakayım ya.
Ya abi sen bilmiyorsun bunu. Bu ibne yanmıyor, yanmıyor. Bu ibne sabahtan beri uğraşıyor. Ya bu poşetlerde dandik yapıyorlar ya.
Tineri nereden aldın?
Finali Japonya'dan getirdim. Babam getirdi. Benim adım Hüsrem, Hüsrem.
Adın ne?
Hüsrem, Hüsrem. Ben bir tane şarkı biliyorum. Tamam söyleyeceğim.
Söyle bakayım şarkını.
Ben ünlü olacağım, ünlü.
Söyle şarkını söyle.
Ünlü olacağım, ünlü, ünlü. Abi yanmıyor mu çakmak? Abi yanmıyor. Ha. Üç oğlum var.
Yaktın sonunda, tutturabildin ateşi.
Biri hasta, biri darda, biri yolda. Anaları, babaları. Abi orasını bilmiyorum ya.
Başka bir şey söyle.
Valla sen ne biliyorsun çakır diye onu da ben söyleyemiyorum yani abi. Biliyorlar, çok biliyorlar. Söyleyeyim.
Söyle bakayım.
Abi Urfa karşına söylesem olur mu?
Söyle bakayım, Urfa versiyonu söyle.
Aman da hadi hop kaynaşalım kız, çok sıcak kız, zorlatalım kız, azıcık olsan azıcık üstten hop idi hop idi hoplatalım kız. Aman da hadi hop kaynaşalım kız, çakkıdı çakkıdı çektirelim kız. Azıcık olsan azıcık üstten hop idi hop idi hoplatalım kız. Tıt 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 tıt. Ola! Abi çeksene ya. Vallahi gitmiyor kuru kuru, gel abi. Oo. Tiner maşallah.
Bir su iç üstüne, su iç.
Oo. Abi bu tiner Avrupa tamam mı? Bu Türkiye'de yok. Bizim dandik balilere benzemiyor yani, ben orijinal baliciyim abi, zengin çocuğum ben. Benim babam fabrikası var, Antalya'da fabrikası var. Bir tane orospuyla onlar şey etmeye çalışıyorlardı. Ben yakaladım. Önce babamı öldürdüm, sonra orospuyu öldürdüm. Orospu da babamı öldürünce öyle birbirine karıştı. Ondan sonra ya kes lafı kes.